Hocam neyse buradan devam edelim. Hiç o tarafa geçmeyelim.
Parça sıfırlayalım mı abicim?
Tamam, yapacağız hocam. Oturalım mı gene?
Abi
Oturmak sen otur.
Oturmak tamam. Ben tamam.
göremiyoruz da parça sıfırlamaya falan.
O zaman şöyle geniş şey yapalım, herkes şey yapsın.
Parmak atmayın birbirinize.
Lan.
Kısa boylar oraya.
Çekiyor bu ekranı.
Evet. Şimdi arkadaşlar G54'ü aktif ettik. Mastar takımımız iş milinde. Diyelim ki parça sıfırlama yapacağız.
Hı.
Şu köşeyi diyelim ki bizim G54 ve parça sıfırımız arkadaşlar.
G54.
Bakın. Evet. Şimdi şurayı da çizelim.
Oraya çek abi, oraya çek.
Silgimiz neredeydi? Silgimiz
Çekim burada hocam. Ben buldum ben.
Arkadaşlar bakın burada sıfır noktası ayarla diye bir tuşumuz var. Bir de ikinci bir sıfır noktası iş parçası sıfırı diye bir tuşumuz var. Bunu da kullanabilirsin ama bence mesela X ne yazıyor?
Bu MKS mi abicim?
103.216 şu anda X makine sıfırına göre. X0 bak, Y0, Z veya direkt sen kendin sıfır yazarsan şu anda ne aktif?
Böyle.
G54'e pat diye şu eksi 103.216'yı yazar. Atar. Dokundurursun. Ama ben derim ki bunu kullanmayın. Yani burada daha kolay görsel bir yöntemi var arkadaşlar. Yani bunu gene bilin. Tamam mı? O anda aktif neyse oraya sıfırı atıyor. X0 dedim. Bak sıfırladı değil mi? Geri dedim. Şu anda G54'e göre burası ne arkadaşlar artık?
0 noktası.
0 bak. X'te ben hareket ettirirsem bak ne oluyor? Oraya göre hareket ediyor artık değil mi? Bunu nereye attı? Burada eksi 103 bilmem ne gösteriyordu değil mi arkadaşlar?
Hı.
He? Nereye attı bakalım? Offset. Sıfır noktası kaydırma. Bakın aktif olan G54'tü. G54'ün X'ine ne yaptı? O anda eksi 103 nokta küsuru attı. Sen parçanın iş mili merkezini tam şuraya getirseydin, o anda onu yapsaydın o değeri atacaktı ve sıfırlaman bitecekti. Anlaşıldı mı? Ama diyorum ya, bu yöntemle de yapabilirsin ama daha kolay, daha görsel bir yolu var. Onu kullanalım. Ben buraya tekrar sıfır diyorum bakın. Sıfırlıyorum kendim. Sıfır dedim, ne oldu? Sıfır oldu. Maşine geldik. Tekrar eski şeyine dönmüş oldu yani. Eksi 103 nokta küsurlara döndü. Şimdi biz bununla yapacağız arkadaşlar. Diyorum ki Y3, yani onu anlatıyorum. Sıfır noktası SFR Türkçe olarak böyle kısaltılmış. Sıfır noktası iş parçası denmiş, tamam mı? Şöyle bir şey. Yani bu nedir? İş parçası
0 noktası.
sıfırını tanıtma diyelim. Neye? Tezgah. Yani nedir bunlar? G54, G55 neyi seçtiysen böyle gidiyor değil mi arkadaşlar? Amacımız bu. Şimdi bizimki G54. Ne yaptık? Bu tuşa bastık. Basıyoruz.
Bastık. Bakın ne dedik? Dikey tuşlar yatayın alt menüleri. Bak alt menüler geldi. Bir sürü seçenek var. O kadar kolay ki arkadaşlar. Yani tezgahta işleyeceğim parçaya göre mesela döner kafalı bir, döner tablalı bir şeyin olduğunda falan. Yani çok seçenek.
Açılı bağlandığında
Deliği mi merkezlemek istiyorsun? Bir erkeğin merkezini mi sıfır kabul etmek istiyorsun? Açılı bağladın. Diyelim ki o açıyı önemliyse senin için, tamam mı? O açıyı hesaplıyor, kendisi döndürüyor düzlemi falan. Şimdi biz burada tek noktadan dokunarak arkadaşlar şuraya parçayı da şöyle bir çizelim kabaca. Şimdi bizim parçamız şu, değil mi?
Çiziyorlar şu parçanı.
Şimdi bizim diyelim ki ne dedik hani biz şurası bizim şöyle şuradan da Z olsun bu. Burası ne? Artı Z değil mi arkadaşlar? Şurası hesapta ne?
artı
Artı X. Şu da
artı
Artı Y.
artı Y sağ el kuralına göre değil mi? Ve burası bizim arkadaşlar neyimiz? İş parçası sıfırımız ve ne? G 54'te programladık.
54.
Hani diyeceğiz işte şunun ortasına gel bir tane yuvarlak
Çiz.
havuz aç gibi. Yani gel şuraya 4 noktaya delik del. İşte kılavuz aç falan ve bunların ne diyelim ki senin parçan atıyorum 100'e
150.
150 diyelim ki. Ne yapacaksın? İşte X'te 50'ye gel, Y'de 75'e gel, merkeze mesela. Oraya şu çapta bir daire yap. Yani böyle programladın değil mi? Ondan sonra bunu aldık, bağladık rastgele değil mi? Şimdi amacımız şurayı tezgaha tanıtmak. Gelelim. Onun için bakın burada tek noktadan geleceğiz biz arkadaşlar sırayla. Mastar takımımız var ya, X'te sıfırlarken parçanın şu kenarına değdireceğiz. Aynı şekilde Y'de sıfırlarken bu sefer bu tarafına değdireceğiz. Z'de de şu yüzeyimiz bizim sıfırımız olsun. Şu yüzeyimiz Z0. Takımın ucunu yüzeye değdireceğiz. Diyeceğiz ki senin Z'deki sıfırın da burası diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Yapacağımız olay bu. Yani kısacası. Bakın şimdi tek noktadan dokunma demek bu. Tek noktadan. Bastım ona. Bakın onunla ilgili menüler geldi arkadaşlar. Ve burada animasyon olarak da sana bütün şeyleri gösteriyor görsel olarak. Ve 840 yani sizin bilgisayarlardaki Sinutrain'den tek farkı arkadaşlar bunun bu.
onda yok.
3 boyutlu.
Tamam.
3 boyutlu ve ne yapacağını sana burada daha ayrı. Onda 2 boyutlu. Fark bu arkadaşlar.
Bu sıfırlamayı parçaya manuel mi yaklaştıracak?
Tabii şimdi göreceğiz. Şimdi bakın buraya ne geldi?
X, Y, Z diye şeylerimiz, eksenlerimiz geldi. Hangi eksende sıfırlama yapacaksan önce buradan bakın X'e bastım, X'ten dokunacaksın diyor. Y'ye bastım, Y'den dokunacaksın, Y ekseni yönünde. Şimdi biz önce nerede basacağız? Yapalım X'te diyelim ki. X'te geleceğiz takımımızı. Şu kenarımız sıfır değil mi X'te arkadaşlar? Buraya değdireceğiz ve diyeceğiz ki senin sıfırın bu kenar makineye. Buraya hesapla diyeceğiz. Şimdi X'e bastık. Ve bunlar da onun menüleri arkadaşlar. Parametreleri diyelim. Bakın burada ne var? G54 var. Zaten aktif hale getirdiysen buraya ilk önce G54 gelir. Ama sen tutup bunu buradan G55 yaparsan arkadaşlar yanlışlıkla, burada neyse o sıfırı G55, 56 ne seçtiysen oraya atar arkadaşlar. Bizimki şu anda ne olacak?
54.
G54 olacak değil mi? Normalde zaten aktif hale getirdiğimiz için o oldu. Bir de şurada bakın ilk parametremiz bu aslında. Bak select işareti çıkıyor gene. Ne diyor? İş parçası offset'i. Bir kere select'e basıyorum. Sadece ölçme. Bakın. Sadece ölçme. Yani sıfırlama değil arkadaşlar. Normalde şimdi elektronik bir probe olsaydı bu tezgahta, hani Renishaw falan, sen probe'u yanaştıracaktın şuraya arkadaşlar. Cycle Start'a basacaktın, o kendisi gelecek, dokunacak, geri çıkacak. Orada sadece ölçme mi yapmak istiyorsun, sıfırlamak mı istiyorsun? Onu buradan seçtiğin şeye göre sana belirtecekti. Tamam mı? Ama biz ne yapacağız burada?
Sıfırlama yok.
İş parçası offset'ini seçeceğiz yani. Biz sıfırlama yapacağız, tamam mı?
Diğer seçeneklerine
İki tane var, başka yok.
Probumuz olmadığı için yapamıyoruz.
İş parçası offset'i, tamam mı? Burada şimdi. Geldik şurada ölçme yönü diyor. Şu anda ne? Ölçme yönü select'le seçin. Artı diyor bakın. Burada şu anda dokunurken dokunma yönü hangi yöne doğru? Artı değil mi arkadaşlar? Ama ben diyelim ki senin sıfırın burada. Buraya dokunamıyorsun mesela. Buradan dokunacaksın. O zaman dokunma yönü neresi oluyor bakın arkadaşlar? Eksi yön değil mi? Oradan o zaman select'le bakın. Şimdi dikkat edin. Bakın eksi yaptım. Hop takımda nereye geçti? Oraya geçti. Yani görsel olarak sana her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Biz şimdi nereden dokunacağız? Artıdan. Geldik. Ondan sonra diyor ki X referans noktası. Yani senin dokundurduğun yer X'te kaç? Ne olacak orası? Sıfır olacak değil mi hocam? Eğer sen mesela buraya dokundurdun ama senin sıfır noktan diyelim ki ortası. Aradaki fark ne kadar, atıyorum burası kaç? 50 diyelim. 25. O zaman diyeceksin ki şu anda benim buraya dokunuyorum ama sıfır noktam 25 milimetre ileride diyeceksin. Tamam mı? Ama biz şu anda ne diyeceğiz?
Sıfır diyeceğiz değil mi? Orası sıfır. Bu şekilde ister bunları önce ayarlarsın, seçersin yani kontrol edersin, ister sonra. Biz şimdi ne yapacağız? El çarkıyla diyelim ki veya jog'da ilk önce X'te mesela ne eksi. Şimdi takımı ne yapacağız arkadaşlar? Oraya normalde ne yapacağız? Yanaştıracağız değil mi? Ve değdireceğiz. Ama öncelikle isterseniz bir tane de devir verelim değil mi? Hani şimdi frezemi nereden vereceğiz? TSM'ye geleceğim. Direkt şuraya devire diyelim ki 800 yazdım. Saat yönünde dön. Tamam mı? Sonra cycle start. Geri dedim artık dönüyor değil mi iş milimiz? Diyelim ki. Sonra ne yaptım arkadaşlar? İş parçası sıfırlamaya tekrar bastım. Tek nokta G54. Şimdi geleceğim oraya. Z'de biraz aşağı inelim.
Evet, tamam.
Y'de biraz
Eğitim.
diyelim ki şöyle. Ondan sonra el çarkına geçeceğim. Diyelim ki jog'da yani şunlarla bir yere kadar geldim. Artık el çarkıyla gelmek istiyorum. Önce ne yapacağız buradan? El çarkını seçiyoruz değil mi arkadaşlar?
Oraya basacağız.
Seçtikten sonra ilerlememiz de normalde bir kademe normalde açık. Şuna basılı tutuyoruz ve buradan da F'lerle de kademeyi seçiyoruz. F1'e bastım.
Şu an aktif değil bizde.
Öyle mi?
Boş
Ha, pardon, bu aktif değilmiş arkadaşlar. Nerede hareket edeceğim diyelim eksen Z'de. Z'e getirdim. Diyelim ki kademe 100 mikron. Bakın böyle artık yanaşıyorum. Ondan sonra şimdi X'te yanaşalım biraz daha. Sonra biraz daha mı Z'de aşağı inelim? Şöyle görelim.
Şöyle
Tamam. X'te şimdi arkadaşlar
yaklaşın şuradan oradan beraber çekelim.
Parça yanık yanlış.
yaklaşıyoruz. Şimdi mesela diyelim ki F10 mikrona aldım. Şimdi yaklaştık diyelim çok. Bakın şimdi göz kararı. Ya sen buraya eğer çok hassassa şeyin arkadaşlar biraz daha Z'de aşağı inelim.
Tamam yeter.
Mesela dokundu şimdi hafif.
İlk sıfır mı yapacağız şimdi?
Şimdi bak dokundu. Diyelim ki X dokundu. Burada ne görüyorsun arkadaşlar? X'i workpiece koordinat değil mi?
Eksi.
İş parçası koordinatına göre eksi 317. Aslında ben şu anda ne görmek istiyorum burasını? Sıfır değil mi? Benim takımım aslında şu anda sıfırda değil şu an için. Nerede merkezi? İş mili merkezini düşünün. Yarıçap kadar aslında nerede? Ekside değil mi arkadaşlar? Yarıçapı kaç? Bakın burada onu da hesaplıyor kendisi.
6.
6. Eksi 6'da duruyor. Ama dokunduğum yer sıfır değil mi arkadaşlar? Dokundurdum. Diyelim ki eğer Z'de artıya çıkarabilirim değil mi? Z'de oynatabilirim. Önemli olan dokunduktan sonra X'te oynatmamak. Tamam mı? Çünkü burada pozisyonunu biliyor. El çarkından da çıkalım mesela. Şimdi dikkat edin.
Dokundurdum X'te. Geliyorum şuraya. Ne benim burası? Direkt sıfır noktam değil mi?
0 input.
Input dedim.
Bitti.
Bak burada ne var arkadaşlar? Sıfır noktasını ayarla. Dokundurduktan sonra sıfırı girdik. Bu tuşa bastığımızda kendisi hesaplayacak. Burada neyi seçtiyseniz oraya X hanesine o değeri atacak.
Onu atacak.
Ve burada da ölçüm değerlerini göreceksiniz. Bakın şurada da şu anda pasif durumda. Tamam mı? Dikkat edin, basıyorum. Ne oldu bakın arkadaşlar?
Input yapacak mıyız?
Eksi ölçüm değeri dedi ki eksi 311.266 diye bir değer hesapladı ve bunu sıfır noktası G54'ün X hanesine attı ve aktüel pozisyonda da kaç görüyorsun şu anda?
Yarıçap.
Eksi 6.
Eksi 6.
Doğru değil mi arkadaşlar? Aslında iş milinin merkezi eksi 6'da değil mi? İşte sen buraya yarıçapı doğru bir şekilde girdiysen bu takımın onu da okuyor yani.
Takım telafisi yapmaya gerek yok mu diyorsun?
O ayrı yok, o ayrı. Eksi 6. Ben şimdi bunu el çarkıyla X'te diyorum ki tam sıfırlıyorum arkadaşlar mesela. Kademeyi seçelim. El çarkını aktifle. Bakın şimdi ben orayı sıfıra getiriyorum buradan görerek, değil mi? Buradan görüyoruz.
Tam ortaya gelecek.
Şu anda ne görüyoruz burada arkadaşlar? Sıfır. Ve baktığınızda mantık olarak iş mili merkezi senin sıfırladığın oraya gelmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? Hani programda sen ne dedin? X'te 50'ye git değil mi? Mesela X'te 50 demek ortası. Mantıken ortaya gidecek değil mi programda? Yani X'te sıfırlamamız bitti arkadaşlar. Şimdi sıra geldi neye? Y'de sıfırlamaya. Aynı şekilde Y'ye basıyoruz hiç durdurmadan. Hemen el çarkındayım zaten.
Y'yi aldım.
Y'ye eksiye doğru geliyoruz. Biraz da X'te biraz daha şöyle gidelim. Şimdi buradan görerek Z'de aşağı indi. Şimdi de Y'de dokunacağız. Kademeyi düşürebilirsiniz mesela. Diyelim ki F2 10 mikrondu değil mi orada? Evet, dokundu mesela. Yine ben Z'de yukarıya çekiyorum.
Y'yi alıyorsun o zaman.
Dokundurdum şimdi bakın. Aynı şekilde ne var burada şimdi? Y'ye basınca takımım da Y eksenine geçti. Gene bunu nereye atacağız? G54'e. Gene burada nereden dokunuyoruz bakın. Dokunma yönü artı yön değil mi arkadaşlar? Eksiden diğer taraftan dokunmuyoruz. Artı ve burası ne gene arkadaşlar? Sıfır değil mi normalde? Bu kenarımız da sıfır değil mi? Sıfır. Ne yapıyoruz?
SNK ayarla.
SNK ayarla, yani sıfır noktasını hesapla ve ayarla. Bastık.
Bitti.
Bakın eksi 163.751 olarak hesapladı ve Y'si de şu anda ne görüyorsun?
Böyle eksi 6. Yarıçap.
Yarıçap kadar eksi de değil mi arkadaşlar gene? Sıfır noktasına göre eksi de. Y de bitti. Sıra geldi Z'e.
Z.
Ne yapıyoruz?
Tabii sıkı sıkı tabii canım.
Takımı sıktık sıktık. <laughs> Yok, hafif sıktık.
Abi yapma abim ya, o kadar da değil yani.
Sen ne diyorsun abi ya? <laughs>
Evet, artı diyelim ki yüzeyimizde ne dedik? Kaba malzemenin yüzeyi Z0 dedik.
Z0.
Öyle düşündük.
Eğri hocam çaktırma.
Tamam mı hocam?
<laughs>
Evet.
Demek ki G40'tan sıfırlıyor.
F2'ye basalım biraz. Evet, dokundurduk. Şimdi tabii Z'de oynatmamak lazım değil mi? Z'de sıfırlayacağız. X'te Y'de çıkabiliriz ama değil mi? Şöyle diyelim ki hafif. Çıktık diyelim. Şimdi
Aynı değeri Z'de yapıyor.
arkadaşlar bir de bakar. Bu burada şimdi el çarkında değil mi? Ben buna elimle dokunabilirim değil mi? Çarpabilirim. Eğer kendinize kural benimseyin yani. Ben öyle yaparım. Yani buradan çıkın. El çarkından çıkmakta fayda var. Nasıl? Ya el çarkını kapatırsın direkt veya şunu kapattığında ona da izin vermiyor.
Veya şunu mu kapatacağım?
Yani sonuçta bunu kural olarak benimserseniz şu anda çarpsan da bak elle hareket etmez değil mi? Evet, geldik şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Z'e 0.
Z'e. Bakın. Ondan sonra nereye atacak gene bunu?
G artı yön.
G54'e. Bakın artıdan mı dokunacaksın, eksiden mi dokunacaksın diye sormuyor.
Yok.
Çünkü artıdan parçanın altından dokunma diye bir şey olamaz değil mi? Evet. Eksiye doğru dokunma yönü. Ve burası gene ne arkadaşlar? Sıfır değil mi arkadaşlar? Evet. Mesela senin sıfır noktan 1 milimetre, 2 milimetre aşağıda olsaydı programda, hani bitmiş yüzey sıfırmış gibi düşünün. Kaba yüzey değil de sen burayı mesela 2 milimetre yüzey frezeleme yapacaksın. Ondan sonra yüzey frezelemeden sonra ölçülerini dağıtıyorsun değil mi aslında Z'de mantıken? Eğer programda demişsen Z'de sıfıra gel orayı bir tıraşla dediysen Z'de sıfıra, o zaman kaba malzemenle aradaki fark 2 ise hayır artı 2, 2 yazacaksın.
Eksi 2 mi yazacağız?
Ve burada da artı 2'yi görmen gerekiyor. Şu anda çünkü senin takımın ucu sıfır noktasına göre artı 2'de olmuş oluyor değil mi? Sen çünkü Z'de sıfıra gel orayı tıraşla diyorsun 2 milimetre. Ama bizim şu anda kaba malzememiz yüzeyi sıfırsa ne diyeceğiz buraya?
Tamam.
Direkt bak sıfır diyeceğiz.
2.
Öyle düşünelim ilk başta. Ne yapıyoruz? Sıfır noktasını ayarla tuşuna tekrar basıyoruz arkadaşlar. 341 nokta aynı değeri, buradaki değeri ne yaptı? Bakın Z'e de yazdı ve burası Z şu anda ne görüyorsun arkadaşlar? 0.
Bir şey soracağım ben.
Buyur hocam.
Şimdi Solid'de bazen yükseltiyorsun ya. O zaman 0 ne yapıyor? Altta görüyor.
Şimdi bak aynı şeyi, bak şimdi senin dediğin gibi diyelim ki 2 milimetre tıraşlayacağız. Yani sıfır noktamız buradan 2 milimetre aşağıda, öyle düşünün. Tamam mı arkadaşlar? O zaman ben buraya ne yazacağım? Bakın 2 yazıyorum. Input diyorum. Sıfır noktasını ayarla diyorum. Tekrar. Bak Z'yi kaç görüyorsun hocam şu anda?
Tamam. 2.
2 metre yukarıda.
2. Ben sıfıra getirirsem 2 milimetre dalmaz mı parçaya şu an?
Evet. Z0 dersem öyle zaten.
Programda da öyle demedim mi? Yani 2 ise çünkü 2 milimetre artıda duruyor şu anda senin takımın. Anlaşıldı mı?
Anladım.
Şimdi bir daha 0 diyorum mesela. Input 0 noktasını tekrar ayarla diyorum. Eksi 343'tü daha önceki. Şimdi eksi 341 oldu. 2 milimetre daha tekrar. Ve Z'imiz ne oldu? 0. Ben şimdi Z'i artıya bakın oynattıkça artık buradan kaç milimetre oynadığını görüyorsun değil mi arkadaşlar? Tekrar sıfırlayayım. Veya anlaşıldı mı arkadaşlar? He?
Anladık.
Şu anda sıfırlama bu arkadaşlar. Yapacağınız bu. Bunu bir kere yapıyorsunuz.
Şimdi
Şimdi ben bu parçayı sökersem, eğer bir referans dayama belirtmediysen yoksa o zaman tekrar sıfırlaman lazım taktığında.
yoksa olmaz, tekrar sıfırlayacağım. 2-3 takım olsa onlar da bir yapsak çak.
O takım ölçümü hocam. O ayrı. Şimdi sıfırlamayı anladık mı?
Diğer takımlara da yapacağız ya.
Buraya kadar sorusu olan var mı?
Tamam.
Yani şu şeye kadar.
Yok yok.
Bunu da bir kere daha yapalım. Kim yapmak istiyor?
Yapalım.
Ben yayında yapmam. Arkadan birileri yaptı. Dinlemiyor onlar.
Kim gönüllü?
<laughs> Geç Bayram. Bayram yap.
Hocam şimdi diyorum ki
Benim.
Ben yapayım, sen çek ya.
İstek var benim için.
Ver la ver.
ben şimdi diyorum ki aynı noktayı bu sefer arkadaşlar
Ver. Hocam arkadaş yapacakmış. Bir yere mi basacağım lan?
Hiçbir yere basmıyorsun.
G55'e atalım.
Sadece tutuyorsun.
Mesela G54 değil de hocam reset diyorum, durdu. Aynı noktayı veya başka bir köşeyi nasıl istiyorsanız. Mesela şöyle yapalım. Pardon. Şu noktayı hocam bunu da G55'e atalım.
Tamam, beraber yapalım.
İsmin neydi hocam?
Metin.
Metin hocam. Tamam, Metin hocam yapacak arkadaşlar. Şimdi bize en başa dönüyorum bakın. Geri geri en başımız bu.
En başı.
Tamam. Şimdi parçamız o köşeyi G55'e hocam tanıtmak istiyoruz.
Tamam. Siz de yardımcı olun da.
Tabii. Ne yapacağız? Mantık yürütelim hiç. Sırayla ne yapmamız lazım mantıken hocam? Değdireceğiz.
Çekme lan sandalyeye düşeceksin.
Değdirmek için ne yapmak lazım? Ne dedik? Bir döndürmek lazım. Değil mi iş milini?
Tamam. İş mili döndürmemiz lazım.
TSM'ye gel, TSM'ye.
Şuradan.
TSM'ye geliyorsun.
Dik dur. Nerede göremedim.
TSM'ye geliyorsun.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi hocam sakin.
TSM'ye geliyorsun Metin Bey.
Ha tamam. Şuraya, şuraya.
Şimdi ne dedik? TSM diye bir şeyimiz var.
Evet.
Evet. Burada ne?
Buradan devir.
Devir döndüreceğiz. Devir.
Tamam. Ok tuşuyla
Evet. Çok güzel. Ha, burası ne?
devir.
Devir sayısı.
Devir.
Kaç? 800 yazdık mesela.
800.
Yaz hocam.
800 input.
Input. Daha sonra dönüş yönü.
İş mili kontrolü.
Cycles.
Dönüş yönü bu select'ten seçiyoruz.
Dönüş yönü. Onu da neydi? Select, evet. Çok güzel. Saat yönü değil mi? Uygun.
Input değil mi?
Tamam, input fark etmez.
Tamam.
Daha sonra
Gerek.
Diğer M kontrolü.
şimdi bak şöyle arkadaşlar, biz ne dedik hocama?
Evet.
G55'e tanıt dedik. Şu anda burada ne gözüküyor?
G54.
G54.
Hiç önemli değil. Hocam sanki aktiflemedin sen bak.
Evet.
Hani daha önce aktiflemek isteseydik ne yapacaktık?
İş parçası offsetine gelecek.
Şuraya gelecektik. Buraya select'le falan işte fark etmez.
Select'e mi girecektik?
G55 yapıp cycle start dediğimizde deme hocam.
Tamam. Evet. Tamam.
Buraya G55 gelecekti ve dönmeye başlayacak.
Evet.
Diyelim ki ben buraya şey etmek istemiyorum. Söyle şunu.
Boş.
Aktif olmasın. G54 unuttun, bir şey oldu.
Doğru.
Tamam.
Tamam.
Şimdi cycle start diyelim hocam. Değil mi? Devirle başlayacak dönmeye. Uygun değil mi dönmesi için? Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi ne oldu? Deviri verdik. Buradan çıkacağız. Nasıl çıkacağız hocam? Yani TSM ile işimiz kalmadı. Geri çok güzel.
Geri çıkıyor.
Tamam. Şimdi ne dedik? O köşeyi, sağ köşeyi G55'e tanıtacağız dedik.
Evet.
X'de, Y'de, Z'de.
Evet.
Mantıken ne yapmamız lazım? Ya önce dokunacaksın veya şey...
Evet. İş parçası sıfır noktasını seçtik.
Tamam, çok güzel hocam. Çok güzel. Seçtik.
D1 şey.
Yok.
D1, ha şu mu?
D1 değil.
Şunu mu seçeceğiz?
Tabii tek noktadan değil mi?
Tek noktadan.
Geldi bakın.
Evet.
İş parçası offset'ini değiştireceksin.
Nerede sıfırlamayı ilk önce hangi eksende?
Bak select'te bak.
Yok yok, hangi eksende önce?
Şu anda Z'de.
Şu anda Z. Önce nerede yapacaksın? Diyelim ki X'te.
X'te yapacağız.
Tamam, X'i seçtik.
Hangi yönde?
Şimdi şuraları inceleyelim. İş
Evet.
Select yapacağım.
parçası offset değil mi?
Select'e bas, select'e bas.
Doğru.
Doğru.
Peki yan ok ne? Yanda ne yazıyor?
G54.
Ben nereye dedim?
G55.
55.
O zaman 55'i seçeceğiz değil mi oraya hocam?
Bas şuraya. Select'e bas, select'e bas.
Evet.
Noktaya bas.
Evet.
Tamam,
Evet,
55 yap.
bitti.
tamam. Güzel. Daha başka?
Input yapacak mıyız? Yok.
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 Da aşağı geldik.
Aşağı gel.
Tamam.
Şimdi bak şu
Ölçme yönü. Biz
Artı yönde.
noktayı.
bu noktaya geleceğiz.
Sen şimdi bakalım önce bir yanaştır sen de hocam.
Eksi yöne geçecek.
Hadi o kenara bir yanaştıralım. El çarkımızı aldık.
X'e al, X'e.
El çarkımızı aldık.
X'e al birader.
Öyle yapma hocam. Şöyle kendin ilk başta.
Evet.
Heh. Aldın mı hocam?
Kasma gel.
Yok, yok, etmiyor.
Hareket ediyor mu? Bak bir şeyler eksik demek.
Bir şeyler eksik.
Şey aç X'e.
He. El çarpı.
Tamam.
Doğru.
Müdahale etmeyelim.
Tamam.
Hocam şey. Heh. Ediyor mu şimdi?
Heyecanlanırsın.
Yok yine
Niye? Ne eksik olabilir? Bir düşünelim.
el çarkı bakalım ne eksik. Burada iş parçası ilerlemeyi mi?
Ha, onu aç.
Açtık, tamam. Devam et bakalım. Gene etmiyor.
Gene yok. Hangi eksene hareket ettiriyoruz?
X eksenini al.
X'te
Tamam. Seçili değil mi X? Tamam.
seçili.
Zaten buradan da görüyorsun.
Tamam.
Peki. Hani kademelerimiz vardı değil mi? Ha, kaç mikron? Kaç mikrodan?
He.
F'ler de şurada bak.
Şunlar.
Şurada.
Ha, bir de şuraya bak, dikkat et. Bak ne yazıyor burada?
Jog da
Yok yazıyor. Ama sen bas bakalım ne yazacak orada.
nereye basalım? F1.
F2'ye, F1'e.
F1
F1'e bastım mesela.
Bak ne oldu?
bastık 10.
10 mikron. Demek
Evet.
Bir daha bas, küçük o.
Demek ki
Yüze getir, yüze, yüze.
Küçük.
her tık arası 10 mikron.
F1'e yapalım.
Onlar diyorsun.
Yüze, yüze gel, yüze.
şimdi 1 mikron oldu hocam.
He o zaman
Bak. Yani aradaki mesafe uzun değil mi?
buradan direkt de yapabilir miyiz?
Yapabilirsin.
Yüze bassana.
Yüze de basa, yüze de basabilirsin. Ha, tamam bak 100 oldu. Şimdi dikkat et.
100 oldu.
Bak şu anda evet, çok güzel.
Evet.
Evet. Gel hocam. Geçtiyse kenara X tamam.
Yok yok, geçme. Tamam. Tamam. İn aşağı abi.
Şimdi evet abi. Şimdi biraz Y'de git bence hocam. Y'yi seç. Y'de artıya gidecek değil mi? Bak hep sağ takımı düşünün arkadaşlar. Artı yöne çevir. Tamam. Tamam yeterli hocam. Şimdi Z'de aşağı inelim değil mi? Z'de aşağı inelim.
İnin. Sen o takıma bak. Buraya bakma hocam.
Yok yok, tamam.
Oraya bak. Hareket anında takıma,
Tamam.
Tamam, çok indim lan.
parçaya bak. Tamam.
Yavaş X'e gel.
Şimdi
X'e geleceğiz.
Düşür düşür.
X'te ve kenara dokundur hocam.
Kademeye düşür.
Tamam.
Kademeye düşür. Ona getir kademeye.
Dokundur ama dikkat et bak. 10 mikronu seçebilirsin bak.
Tamam. Onu düşüreceğiz.
Evet, çok güzel gördüm buradan da. Şimdi takımın nereye doğru? Eksiye doğru değil mi?
Eksiye doğru yapacağım.
Çeviriyorsun. Tamam.
Gel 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 gel.
Gözle de görüyorsun zaten.
Gel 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 gel. Gel la biraz.
Dur hocam.
Yavaş yavaş. Acele etme.
Çok işimiz, çok zamanımız var.
Tamam. Değil.
O da yönü değiştiriyor şurada.
Tamam. Şimdi dokundum ha hocam. Ne dedik?
Dokundu.
Güvenlik olarak elle çarparsan ne olur eksiye?
Evet.
Girer değil mi parçaya?
Evet. O zaman ne yapacağız?
Ya Z'yi yukarıya al. Z'yi al.
Tamam, şimdi ellemeyeceksin.
Artıya doğru çevir. Artıya ama eksiye bak dalıyor.
Şunu arttırmam lazım değil mi?
Arttır o zaman hocam.
Tamam.
Artı.
Tamam.
Önce güvenliğe. Tamam. El çarkından çıkalım. Nasıl çıkıyorduk?
Evet. Buraya basıyoruz tekrar.
Evet. Tamam. Artık dokunsan da bak oynamadı.
Evet.
Tamam.
Şimdi burayı sıfır.
Şimdi buraya geldik. Dokundurduk bak. Şimdi bu sayfayı inceleyin.
Evet. Evet. Şimdi bu sayfada ne yapıyoruz?
Bak kursörün nerede hocam? Kursörüne bak. Ne soruyor senden? Ne istiyor?
Hangi yönde sıfırlayacağım diyor.
Şurası mı?
Evet, nerede kursörün hocam? Bana
Ha işte.
Şu anda
sorma.
Ya, yanıyorsa oradan sil.
Ya şöyle bir oynat hocam ya. Ne yapıyorsun?
tamam.
Ne?
Lan kimse buraya gelmesin.
Korkmayın.
Rezil oluyor burada.
Korkmayın hocam. Bak ne diyor?
Tamam. Ölçme yönü.
Ne diyor? Ölçme yönü
Eksi yapacağım.
Ölç
bir.
Eksi eksi.
artı eksi alacağız.
Eksi yapacağım.
Tamam.
Eksi yap onu.
Ama neyle seçiyorduk?
Select'e basacaksın. Select, select.
Select pardon. Ha.
Bak doğru değil mi? Sen bu yönde eksiye doğru dokundurdun değil mi hocam?
Evet. Tamam.
Doğrusu bu değil mi?
Bir daha
Doğrusu bu.
Tamam, bir aşağı gel hocam.
ona mı getireceğiz anlattırmaya?
Kursörü mü?
Bir aşağı, evet.
Geldik.
Burası ne istiyor da senden?
Sıfır.
Sıfır noktasını istiyoruz.
Yani dokundurduğun yer kaç diyor. Ne bizim kenarımız orası sıfır
Evet.
Sıfır.
olacağı için?
Evet.
Sıfır değil mi hocam?
Sıfır yazıyorsun şurada.
Evet.
Sıfır input de hesapta.
Sıfır. Input.
Tamam, sonra ne diyorduk arkadaşlar?
SNK ayarla.
Bakın buraya dikkat edin. Ne diyeceğiz?
SNK ayarla.
Sıfır noktasını ayarlaya basacağız.
Ayarla. Ayarla.
Bak şimdi dikkat edin arkadaşlar, bir pencere geldi. Az önce gelmemişti.
Evet.
Ne diyor? Aktivasyon diyor. İş parçası G55 şimdi etkinleştirilsin mi diyor.
Evet.
Yani şu anda ne aktif arkadaşlar? Bakın G54 aktif.
G54.
Hani size yapmayın dedim ya özellikle.
Evet.
Şimdi sen dedin ki G55'e at dedin. Atacağım diyor. Tamam attım da diyor aslında.
Evet.
Hesapladım diyor. Bir de bunu ben etkinleştireyim mi diyor. Etkinleştirmezsen burada değeri, gerçek değeri göremezsin değil mi?
Evet. Evet.
OK'ye basıyoruz burada.
OK'ye basıyoruz.
Bas şimdi.
Bastık.
Bakın ne oldu?
G55.
G55'e aktif etti ve X değeri kaç gösteriyor arkadaşlar?
6.
Artı 6, doğru mu?
Yarıçap doğru. Takımın yarıçapı doğru.
Artıda duruyor değil mi?
Doğru.
Tabii tabii artı da doğru.
Bakın o noktan 0, yarıçap kadar merkezi artıda duruyor.
Evet.
Yani doğru. Bir yanlışlık yok.
Doğru. Yok.
Tamam. X'imiz bitti. Şimdi sıra geldi Y'de sıfırlamaya hocam.
Y'de sıfırlayacağız.
O zaman Y'de dokunacağımız yere bir dokunalım gene. Kenara parçanın.
Tamam, yine el çarkına mı alalım?
Tabii yani burada jogla gitmenin anlamı yok.
Bunun şarjı bitiyor Metin. Nasıl şarjı doldurmuş?
Kabloyu takacağız ya.
Kablo uzakta.
Bir dakika hocam.
Evet.
Yani şey arttıralım.
Tamam hocam. Bak parçana, evet. Bak Z'teymişin.
Pardon. Bu yüzeyden
Gel gel gel.
Şimdi git
sıfırlayacağız.
Gel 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 gel.
yanaş şöyle sen parçaya. O kenara dokunacaksın.
Tamam, tamam.
Git iyice bak.
Tamam, tamam.
X'i al şimdi.
Oradan in in.
Tamam, Z'teyim.
Çok indin çok.
Tamam.
Evet.
Şimdi artık bak Y'de yavaş yavaş dokunacaksın hocam o kenara. Hocam F'lerle de azaltabilirsin.
Tamam.
Tabii.
Biz şu anda pasif durumda.
Yönler değiştiler mi onlar? Yönleri ters değişti mi?
Tamam.
Değdi.
Değdin mi hocam? Tamam.
Değdi.
Z'de yukarıya çık istersen gene güvenlik olsun diye.
Z'e al abicim.
Z art F3'e bas.
F'i arttır.
F3'e mi basalım?
Tamam.
100 mikron demek. Bak eksiye girdin, dikkat et. Onları da zamanla tamam. Şimdi el çarkından çıkalım gene.
Tamam.
Değil mi?
Kapat orada.
Evet. Şimdi ne yapacağız hocam biz? Y'de sıfırlama yapacağız.
Y'de sıfırlamayı yapacağız.
Tamam.
Kapı açıkken çalışmaz.
Şu anda Sıfırla 0.
Y.